Geldiler, geldiler, Vallahi geldiler. Abi ne olur ne olmaz. Arka kapıdan çıkalım. Acar nerede? Burada. Nerede? Burada. Sağ ol. Sen evlet acısı nedir bilir misin acar? Öğreneceksin. Dibine kadar yaşayacaksın. Saklanmak fayda getirmez. Saklamak da Acar çık ortaya. Bak kaç yaşında adamsın yakışmıyor. Acar! Git geber şerifi. Ne istersen veririm yeter ki git geber. <laughs> Demek buradasın. Bak senin canını bağışlayabilirim. Ama oğlun için söz veremem. Pek şansı yok. Şimdiden söylüyorum. Sonradan gönül koyma. O yapmadı. Gözümün gördüğüne mi inanayım sana mı? Hadi geç bu işler. Söyle. Oğlun nerede? Bilmiyorum. Kaçtı gitti namussuz. Kardeş uzatıyorsun bak. Haydi söyle oğlun nerede? Korktu benden buraya hiç gelmedi. Ara gelsin. Yok bulamadım. Bulsam kendi elimle öldüreceğim. Paraştı kardeş senden oğlum adına özür diliyorum. Özür ya. Bu işin bir tek özrü olur. O da canlı. Kimseyi aradınız, haber verdiniz mi? Yok, kimseyi aramadık. Mahur bir atlatsın da veririz. Ozan. Ozan aradı mı? Aileden sayılır. Doğru söylüyor, bir ara istersen. Yok baba, ne gerek var şimdi? Merak edecek. Olur mu canım öyle şey? Çok da sever Mahur'u, sitem eder bizi. Dışlıyor gibi olmayalım çocuk. Ara sen ara. Yok açmıyor. Allah Allah. Şirkettedir. Arayalım sonra. Gelmeyi versin canım Ozan'da. O mu derdimiz? Hastamız narkozdan uyandı. İyi mi? Görebilir miyim? Çok kısa. Sadece bir kişiyi alabiliriz. Bir hata etmiş. Büyüklük et. Affet. Ben diyorum ki bir tane de bacağına sıkayım. Sen burada böyle kan kaybet. Kan kaybından öl. Ölürken de düşün. Ben nerede hata ettim acaba? Çocuk niye böyle oldu? Kafasına göre herkes ateş ediyor. Beceremiyor da. Kardeş bak. Komaya giren ben olsaydım şayet. Böyle kanım yere falan aksaydı. Serri omrumda olmazdı. Ama siz bir bayana zarar verdiniz. Bizim kitabımızda kadın el kalkmaz değil mi? Hele bir de kurşun sıkmak. Cezası belli, sen biliyorsun. Vallahi de, billahi de ekmek Kur'an çarpsın. Sami de bilmiyorum. Bundan büyük yemin olur mu? Bak, ben ne istiyorum biliyor musun? Biz böyle karışıklı oturalım, sohbet edelim, muhabbet edelim. Ben sana yine sorular sorayım. Sen bilmiyorum de, vakit geçsin. Öyle mi? Sonra sen geber. Oğlun zaten geberecek. Söyleyecek misin yerini? Bir arkadaşı aradım. O sakladı. Yerini bana bile söylemedi. Sen söyle arkadaşı bana, ben öğrenim yerini. Sedat, Otelci Sedat diye bilinir. Otelci Sedat kardeş. Tamam. Gerisini ben hallederim. Sıkıntılı biridir. Bayılırım sıkıntılı birilerine. Ben ne olacağım? Senin için bir şeyler düşündüm mü? Yağmur gelir misin? Senin bu olaylarla bir ilgin yok değil mi? Bir şey biliyor musun? Saçmalama Firuzan, benimle ne alakası var? Ne bileyim ben belki Savaş sana bir ders falan vermek istemiştir. Yoksa Mahur'a niye saldırsın ki? İlhan sana diyorum. Mağur'a saldırdığı ne malum? Belki Maraşlı yüzünden oldu. Niye Maraşlı'yı öldürmek istesin ki? Ne bileyim ben Firuzan. Olan olmuş işte. Uyanınca sorar öğreniriz. Tamam tamam ben seni suçlamak istemiyorum. Sadece olaylar çığırından çıkmaya başladıysa... ...belki de Azize gerçekleri anlatmamız gerekiyordur. Sakın. Delirdin mi sen? Adam daha yeni kalp krizi geçirdi. Öldürecek misin adamı? Doğru söylüyorsun. Benim de aklım başımda değil ki. Sen merak etme. Ben o meseleyi halledeceğim. Savaş artık bizimle uğraşmayacak. Nasıl? Bilmiyorum. Ama halledeceğim.